Herkese merhaba arkadaşlar. Part 2'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki en son bunu boyamaya çekmiştik. Şimdi bunun part 2'sini çekeceğiz. Yani bu arkasını boyayacağız. Arkadaşlar, şimdi de bununla boyayacağım. Pembeyle yani. Ben boyarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bu taraf çok iyi oluyor. Bakın. Bu taraf çok iyi oluyor. Boya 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 boya. Bu bile çok güzel oluyor. Uf! Çok boyandı. Benim çok hoşuma gitti ya çok boyanması. Du du du. Bakın ne kadar güzel boyandı. Şimdi mor tarafta da deneyeceğim. Sadece burayla boyasam. Oha. Çok güzel. Arkadaşlar, oluyor bu arada.
Afiyet üstünüz mü dedim?
Arkadaşlar, burası böyle oldu. Burası böyle oldu. Evet. Gördüğünüz gibi bitti. Neyse. Gördüğünüz gibi bitti. Burası böyle, burası da böyle oldu. Peki şimdi bununla bir yüz çizeceğim. Çizebilirsem tabii ki. Of. Neyse. Bu keçeli kalemlerle deneyeceğim. Siyah boyamıyordu, inşallah boyar. Aa.
Arkadaşlar <laughs> yüz çok kötü oldu. Şuna bakın ya. Çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, son hali böyle. Son hali böyle. Kanala abone, like atmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Şimdi bunları <laughs> hayat şaşırtır hep zaten. Sen de. Şimdi bunları da yerine yerleştireyim. Hemen yerine yerleştirdikten sonra da kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Tekrardan son halini gösteriyorum. Birinci kısım böyle. Burası da böyle. Görüşürüz. Öptüm. Bay bay.